Şimdi <clears throat> gerçekten güzel değerlendirmeler oldu. Ben şahsen müstefid oluyorum. Bunu e, şey olsun diye söylemiyorum, nezaket olsun diye söylemiyorum. Seviyeli, güzel gidiyor toplantı. İzleyenler de istifade edeceklerdir. Şimdi ben zannediyorum Cumhuriyet tarihinde hakkında en çok dava açılmış, mahkeme açılmış herhalde siyasetçi unvanı taşıyorum şu anda. beş yıllık, dört yıllık milletvekilliğim süresi esnasında verdiğim mücadele, yani bu süreçte verdiğim açık mücadele sebebiyle hakkımda yüz elli civarında bana açılan, benim açtığım dava var. on sekiz ay mahkumiyet kesinleşti. Ve önümüzdeki ayın yirmi beşinde veya yirmi altısında döneceğim. Madem demokrasi var, ben zindanı seçme özgürlüğümü kullanıyorum. Ee, ben böyle karar verdim. Aklım aksini söylüyor ama kalbim diyor ki senin imajına bu yaraşır. Hiçbir şey yapamıyorsan bari. İşte bu da bir nevi meydan okuma ve tavır koymadır.
Ben Farsça öğreneyim, gittikçe bana hapishanede yanda bir koğuş ayırın. Ciddi söylüyorum, ben de geliyorum. Yani şu Farsçayı da öğreneyim de.
Evet, evet.
Olur olacak, hep beraber dönelim o zaman.
Ee, evet, e,
Biz geldiğimiz gibi dönmek istiyoruz.
evet. Şimdi <clears throat> tabii zor konular konuşuluyor. Ee, biraz espri falan da olsun istedik ki hocam başlattı o espri, iyi oldu. Zor konular ara sıra böyle espriyle yumuşatılmazsa e, beyinlerimizi, ruhlarımızı eziyor. Şimdi e, tabii benim ben e, Osmanlı'nın son döneminden başlayarak e, olayı ele aldım. Yani tarihi bir bakış açısı getirmek gerekiyor, perspektif getirmek gerekiyor. Yani devlet çete haline mi geldi? Yani hayır. Bu işin başında çete olarak kuruldu. Yani Enver Paşa gidiyor, Bakanlar Kurulu basıyor, işte bakan öldürüyor, hürriyet kahramanı ilan ediliyor. Yani devleti eşkıya gasp etti Jön Türkler ve İttihat Terakki sürecinde. Ondan önceki süreçte de bazı hadiseler olmuşsa bile genel olarak çok uluslu, çok mezhepli, çok dinli bir yapı var. Ee, en azından etnik ve dini jenosit yok. Yani etnik ve dini anlamda yok. Yani ben Kürtleri yok edeyim politikası yok veya işte Hristiyanları yok edeyim veya şunu yok edeyim politikası yok. Ama ya hakimiyet kavgaları var. Türklerin kendi arasında, Kürtlerin kendi arasında, Türklerle Kürtler arasında bunlar var. Ama Osmanlı çok uluslu, çok mezhepli, çok dinli bir yapı. Ve orada herhangi bir halkı veya dini yok etme anlamında bir devlet politikası yok. Yanlış yok demiyorum. Ama Jön Türkler ve İttihat ve Terakki sürecinde hem e, etnik ve dini e, arındırmaya doğru gidiyor. Ve bir de çeteleşiyor artık. Çeteyle geçiriyor devleti. Daha doğrusu teşkilat-ı mahsuse denilen, yani Eski tabir teşkilatı mahsusu özel teşkilat. E şimdi özel harp dairesi. Yani aşağı yukarı çok nüanslar var, değişen bir şey yok. Devlet ele geçiriyor. bin dokuz yüz dokuz darbesiyle ele geçiriyor. E, o tarihten beri değişen bir şey yok. Ben yani meseleyi oradan alıyorum. İşte bin dokuz yüz dokuzdan yani bir tarih koymak gerekirse darbe olarak. bin dokuz yüz dokuz darbesi, o tarihten beri askerler yönetiyor devleti. Anayasayı askerler yapıyor. Doğrudan askerler yapıyor, askerler yönetiyor. Şimdi böyle söyleyince ordu düşmanı falan diyorlar, önemli değil, istediklerini söylesinler ama tabii asker kafasıyla anayasa yapılınca memleket kışlaya dönüyor. Ve devam ediyor bu olay, yani anayasayı askerler yapıyor. Yani ben kötülemek için söylemiyorum, asker güvenliği sağlayacaktır. Ve o alanda eğitilecektir, yetiştirilecektir ama bizde yüz seneden beri askerler anayasa yapıyor, askerler e, devlet kurumlarını oluşturuyor. Askerler işte eğitim böyle olacak, etnik yapı böyle olacak, din böyle olacak, kıyafet böyle olacak, sosyal e, mekanizma böyle olacak, eğitim böyle olacak diyor. Kim söylüyor bunu? Yani yüz seneden beri askerler söylüyor. Memleket kışlaya dönüyor. Tek tiplik, kışladaki tek tipliğin aynısı topluma dayatılıyor ve gitmedi. Şimdi bin dokuz yüz dokuz darbesi Enver Paşa, bin dokuz yüz yirmi üç darbesi Mustafa Kemal Paşa, bin dokuz yüz altmış darbesi Gürsel Paşa, bin dokuz yüz seksen darbesi Evren Paşa. Şimdi yani yüz yılda dört paşa, dört darbe anayasası. Şimdi olay açık. Yani ben yalnız meseleleri biraz ideolojik tartıştığımız için kaybediyoruz diye düşünüyorum. Mesela işte bir Çatlı olayı gündeme geliyor. Ülkücü mafya diye yükleniliyor. Şimdi ülkücü dediğiniz an hareketi bir kere örtüyorsunuz. Yani ülkücü mafya diye getirdiğiniz an, çünkü üç dört milyon ülkücü var herhalde Türkiye'de. Yani o ülkücülüğü benimseyen insan var. Anında dört milyon müdafi oluyor. Yani Çatlı ideolojik bir korumaya alınıyor. Yani bu olayı getirirken karşı taraf maksatlı mı yapıyor bilmiyorum. Yani siz buna şimdi ülkücü mafya diye koyduğunuz an ismini, ülkücü, milyonlarca ülkücü var. E, ülkücü kelimesine saldırdığınız an refleks halinde o insanlar böyle hemen Çatlı'yı savunmaya geçiyorlar, gardlarını alıyorlar. Ne kadar milliyetçi, muhafazakar ve bir kısım İslamcı varsa birden atılıveriyorlar. Ya Çatlı kahramandır, siz nasıl hain dersiniz? İdeolojik koyduğumuz zaman çıkamayız bu işin altından. Ülkücüsü, İslamcısı yok çetenin. Yani solcusu, sağcısı yok, Türkçüsü, Kürtçüsü yok. Çete çetedir. Yani ideolojik koyarsak olayı çözemeyeceğiz. Şimdi Mesut Bey de olaya öyle yaklaşıyor. Yani olayı e, çete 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 diyorlar. Şimdi e, ama bunu siyasi hasımlarını yıpratmak üzere kullanıyor. Yani burada bir art niyetle seziliyor. Salt, iyi niyetle, efendim devlet bu kötülüklerden temizlensin anlayışıyla yaklaştığı izlenimi vermiyor.
Yani Çiller'i <laughs> yıkacağım diyor. Yani bunu ona karşı bu şekilde kullanmayı hedefliyor. Ben şunu söyleyebilirim. E, Mesut Bey de Tansu Çiller de e, ilmi açıdan, fikri açıdan, siyasi açıdan müktesebatı olmayan silik insanlardı biliyorsunuz. Ve onları da aynı mekanizma getirdi. Yani her ikisini de benim kanaatime göre böyle tepeden o başbakanlık koltuklarına ve parti genel başkanlığı koltuklarına efendim aynı güç oturtturdu. Yani benim kanaatim odur. Ben bundan önce şunu söylemek istiyorum. Pek çok mahkemem, yani milletvekilliği yapmış olduğum bu dönemde milletvekili olarak yüz elli civarında benim açtığım, bana açılan mahkeme var. Biliyorsunuz benim mesajımı örtbas etmek için Türkiye'de, yani ben bunu savunmak için söylemiyorum. İşte Hasan Mezarcı Atatürk'e piç dedi, veledi zina dedi, kampanyaları yapıldı. Devletin tüm resmi ve sivil kurumları üzerime salındı. Bu yayınlar üzerine Ankara Cumhuriyet Savcılığı bir inceleme yaptı, yayınları inceledi. Ve dedi ki Ankara Cumhuriyet Savcılığı meclise yazdığı raporda Hasan Mezarcı Mustafa Kemal'in annesine ve kendisine bu sözleri söylememiştir. Hasan Mezarcı Atatürk'ün atalığını reddediyorum. Ben veledi zina değilim, benim atam değildir. Benim atalarım çünkü Selanik'ten gelmedi, Batum'dan geldi. Yani benim atam olamaz dedi ama bu sözü Atatürk'e veledi zinadır, piştir dediye dönüştürmüştür bu medya. Bunu ben söylemiyorum. Devletin Ankara Cumhuriyet Savcılığı söylüyor. Ve ben bundan dolayı yargılanmadım. Şimdi geriye ne kaldı? Geriye birinci meclise yapılan darbe ve Ali Şükrü Bey cinayeti ile ilgili verdiğim önergeden dolayı yargıladılar. Ondan mahkum ettiler. Yani bu vesileyle, çünkü cezaevine doğru gittiğim için. Yani ben Bandırma'da, yani kamuoyuna dediler ki atamıza küfretti, anamıza küfretti dediler. Bu kampanyanın amacı mesajımızı örtbas etmekti. Yani asıl söylediğimizi. Şimdi Ali Şükrü Bey de Allah rahmet eylesin benim babamın oğlu değil, akrabam değil. Ben orada yani Lozan Antlaşması'nı birinci meclisin kabul etmediğini, kabul etmediği için darbeye maruz kaldığını meclise bir önergeyle getirdim. Ali Şükrü Bey cinayetini de bu vesileyle getirdim. İzmir suikasti bahanesiyle Kazım Karabekir ve arkadaşlarının idamını, ki on yedi milletvekili bakan ve paşa idam edilmiş. Efendim bunları getirirken e, niye bunları seçtim? E, yani hemen bir darbe yapılıyor Cumhuriyet'in başında. Birinci meclise bir darbe yapılıyor. Şimdi toplumumuzun her kesiminin önemsediği, mühimsediği, değer verdiği birinci meclis. Yani aşağı yukarı toplumun her kesimi değer veriyor birinci meclise. Böyle bir meclise Mustafa Kemal Paşa'nın darbe yaptığını bu toplum bilmiyor. Ve o darbeyi niye yaptığını da bilmiyor. Lozan Antlaşması'nı tayin edilmiş Halk Partisi Meclisi'nin onayladığını da bilmiyor. Yani tayin edilmiş bir meclis bunu onaylıyor. Bunları bilsin diye, yani tarihin bu boyutunu da, yani Lozan Antlaşması'nı bilen e, çok az insan var zannediyorum. Çünkü üniversite mezunları dahil sadece şunu okuyorlar. Lozan, Zafer, Kurtuluş, Şakşak. Yani başka bir şey yok. Nedir? İşte anlaşma nedir? Maddeleri nedir? Mühtevası nedir? Arkası nedir? Zabıtları nedir? Bunu kamuoyu elan, yani üniversitelisi dahil pek fazla bilen yok. Ben tarihçi değilim. Yani bu, ben polis, yani siyasetçi olarak Bunların ortaya çıkarılmasını, yani konuşulmasını, tartışılmasını, konuşulabilir hale getirilmesini istedim. Yani tarihçi olarak bir iddiada bulunmuyorum. Yani tarihin şu konuşulamayan, dokunulamayan meseleleri, konuşulamayan meseleleri konuşulsun istedim. Burada da bir çifte standart uygulamadım. Yani ideolojik getirmedim meseleyi. Demin Yaşar e, Bey'i dinlerken işte İsmet Paşa'nın kardeşinin bir yolsuzluğundan bir örnek verdi. Ama Mustafa Kemal'den bahsetmedi. Yani Türkiye'de Cumhuriyet tarihindeki en zengin devlet başkanı Mustafa Kemal Paşa'dır. doksan üç bin dönüm benim bildiğim çiftliği var. İş Bankası kendi özel bankasıdır. Mustafa Kemal Paşa nereden buldu? Yani özür dilerim.
Özür dilerim. Unuttum söylemeyi.
Hayır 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 ben hayır yani ya, yani nereden buldun diyeceksek, başlayacaksak niye Turgut Özal'dan başlıyor, başlayalım evin çöleşen ağzıyla?
Ben fikirde iştirak ediyorum. Evet. İş Bankası hisseleri. Evet. Evet.
Yani evet başlayalım. Demirel ailesi nereden buldu? Erbakan ailesi nereden buldu? Hepsine birden başlayalım. Çiller ailesi nereden buldu? İnönü ailesi nereden buldu? Mustafa Kemal Paşa nereden buldu? Geri gidelim işte o demin bahsettiğiniz e, işte İstiklal Mahkemesi üyeleri falan şunlar bunlar. Şimdi ha, o zaman bu devlet Özal döneminde on iki Eylül'den sonra birileri çeteleşti diyor. Bence bu ideolojik yaklaşımdır. Darbecinin iyisi kötüsü olmaz. altmış darbesi, yani eğer darbeye karşıysak hepsine karşı olacağız. Yani burada bir çifte standardımızın olmaması gerekiyor. Yolsuzluğa karşıysak benim darbecim iyi, seninkisi kötü. Benim hırsızım iyi, seninkisi kötü. Benim çetem iyi. Şimdi diyor ki yani Türkiye'de bir söylem gelişti. Bakıyorum o kadar üzülüyorum ki yani neredeyse böyle beynim eriyecek. Diyor ki ben diyor Allah rızası için vurdum diyor İslamcıysa, İslamcı çete. Öbürü diyor ki milliyetçi çete ben diyor devlet için vurdum filan diyor. Öbürü diyor ben Kürt için vurdum, öbürü ben Türk için vurdum. Atatürk için vurdum filan. Yani cinayetlerini, hırsızlıklarını, yolsuzluklarını, zulümlerini bir takım kutsalların arkasına gizlenerek savunmak istiyorlar. Ben açıkça söylüyorum. Hırsızın, katilin, zalimin İslamcısı, Türkçüsü, Kürtçüsü olmaz. Yani bir kere bu çifte standartları kaldıralım. Zulümlerden mi bahsediyoruz? Yani vahşetlerden mi bahsediyoruz? E, e, Yalçın hocamız, e, Yalçın Küçük hocamız yanlış anlamasınlar. İşte Maraş, Sivas diyoruz. Ama başkalarını da söyleyelim. Yani yani çünkü çifte standart, standart gibi görünüyor karşı taraftan bakınca. Yani siz öyle yapıyorsunuz demek istemiyorum. Neyi söyleyelim? Dersim'i de söyleyelim. Mustafa Kemal Paşa'nın ve İsmet Paşa'nın da oradan sorumluluğu vardır. Yani yüz bine yakın insanın katledildiği bir vahşettir yani. Bakıyorum en yiğit Alevi sözcüleri bile hiç Dersim'i söylemiyor. Onu söylemek bana düşüyor. Daha çok böyle Atatürkçü Alevi konumunda olan Alevi sözcüleri.
Efendim Başbağlar'da da bir katliam olmuş. Yani katliam çok oldu bu ülkede. Yani yetmiş seneden beri oluyor. Özellikle Jön Türkler İttihat ve Terakki sürecinde oldu. Şimdi ben ne görüyorum bu süreçte? Şunu görüyorum. Bir kere ideolojik yaklaşırsak çözemeyeceğiz. Demin Yalçın Hocam güzel bir şey söyledi. Yani kimse bu diktatörlüğe, zulme, vahşete karşı olanlar kimse, onlar birleşmeli. Tabii birleşmenin ön koşulu tabii çifte standart uygulamamak olmalı. Yani hiçbir çifte standart uygulamadan, mesela Türkiye'de fikir suçlusu diyorlar, hiç kimse benden bahsetmiyor. Toplumsal değişim gerekiyor. Toplumsal değişim nasıl olacak? Yani birileri kalkacak, doğruyu ve yanlışı açıkça söyleyecek ki insanlar mesajı alsın ve gereğini yapmaya başlasın. E şimdi söylemek suç. O zaman birileri, affedersiniz, işte milli enayilik yapacak. Yani çıkacak, ben söylüyorum ve cezaevinde seçiyorum diyecek. Veya neyse bedeli, ölümse neyse onu ödüyorum diyecek. Yani bu ülkenin yani değişik kesimlerinin bu pisliklerle, bu kötülüklerle alakası bulunmayan kesimlerinin efendim fedailere ihtiyacı var. Fedaiden kastım silahlı değil, sivil, havari ve fedailere ihtiyacı var. Ne pahasına olursa olsun sözü, mesajı topluma iletecek. Şimdi ben, e, bana bu operasyonlar niye yapıldı? Ben olayın çok odak noktasında yaşamış bir insanım. E, iki sebepten yapıldı. Bir tanesi bu kontrgerilla, yani ben özel harp dairesi diyerek mecliste önerge verdim. Yakasına yapıştım. Yani ben kontrgerilla demedim. Sembolik bir şey kullanmadım. Özel harp dairesi dedim. İsimlendirdim ve üzerine vardım. Bu önergeyi verdiğimde, kitapta da buna temas ettim. Ee, bir takım tehditler aldık filan, üzerimize vardılar. Ee, yine işte atamıza sövdü, küfür etti filan diye onu sunuyorlar ama arkasında bu önerge var. Sayın Erbakan beni çağırdı. Bugünkü Adalet Bakanı Şevket Kazan'la birlikte makamına çağırdı. Ve bana dedi ki, Hasan Bey işte iki tane dedi albay geldi. Ayrı ayrı geldi. O özel harp dairesi dediğin yerden dedi geldi. Efendim bu önergeyi geri çekmezsen seni kıtır kıtır kesecekler dedi.
Tehdit etmişler.
Evet, yani Sayın Erbakan tehdidi bana iletti. Şimdi e, daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Peki Sayın Erbakan hiçbir tepki göstermemiş mi?
Yani yani şimdi ya, yani şimdi e, hocam diyor ki işte yani İslam. Şimdi İslam problemi nasıl çözsün? Müslüman problemi çözme becerisi gösteremiyorsa, kabiliyeti gösteremiyorsa, mahareti gösteremiyorsa, yani Kur'an rafta durarak problem falan çözmez. Değil mi? Yani e, Müslüman dediğimiz insanlar e, doğru algılayıp, mesajı doğru alıp problemi çözme becerisi gösterecekler. Yoksa e, ne farkı var şimdi böyle bir siyasetçinin Süleyman Bey'den farkı ne olur? Tek farkı olur. Süleyman Bey sıkışınca şapkasını alıp kaçar, bizimkisi sıkışınca takkesini alıp kaçar. İşte bu kadar olur siyasi açıdan fark. Ha kim cennete gider, kim cehenneme gider, yani o bizim meselemiz değil. Zaten onu kiramen katibin ve zebani yapıyor. Yani siyasi açıdan fark olmaz.
Bu açıdan baktığımız zaman ben somut olarak bir çözüm üzerinde duruyorum. Somut çözüm nedir? Yani somut, sonuç. Teşkilat-ı Mahsuse, MAH, tek parti döneminde işte MAH diye devam ediyor bu. Çok partili dönemde MİT demiyorum. Çünkü Özel Harp Dairesi var ve bütün sistemi kullanıyor MİT dahil benim kanaatime göre. Özel Harp Dairesi'ne de kimse giremiyor. Ee, Sayın Ecevit'in ifade ettiğine göre ki bunun artık Kenan bir Evren'in, Demirel'in hepsinin kabulleri var. E, maaşını Amerika'nın verdiği bir birim deniyor. O zaman bizimkinin ipi bizim elimizde değil. Yani burada bir sıkıntımız var bizim. Yani bizim devlet diyoruz ya. E niye bizim devlet bu işi yapıyor? Yani problemi çözecek yönde devlet politikaları geliştirilemiyor da adeta Türkiye'yi bölecek, kan gölüne çeviren ve bölme noktasına doğru sürükleyen bir politika izliyor adeta devlet. Bunun e, sebebi devlet politikalarının meclis, hükümet tarafından belirlenmeyişidir. Devlet politikalarının Kürt politikası, din politikası, Türk politikası, şu politikası, bu politikası Özel Harp Dairesi'nden tarafından belirlenmesidir. Ve Özel Harp Dairesi e, efendim maaşını Amerika'nın ödediği, Amerika'nın egemen olduğu Gladio denilen örgütün bir parçası ve bizim devlet yapımıza egemen. Ha o günü geliyor belki ülkücü maskesi altında birilerini kullanıyor, günü geliyor solcu maskesi altında birilerini kullanabiliyor, günü geliyor Hizbullah İslamcı maskesi altında kullanabiliyor. Yani sonuç olarak hangi operasyonda, hangi olayda kimi ve neyi kullanması gerekiyorsa bu beyin planlıyor. Şimdi bu bir şey değildir. Yani buna şey diyorlar, e, komplo teori falan. Hayır, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği Kanunu'nu alınız önünüze. Özel Harp Dairesi ile ilgili tüzükler var. Yasalar karşısında sorumsuz olduğu belirtiliyor. Yani bunlar ansiklopedik malumatlar, meçhul şeyler değil. Ben önerge verdim, önergemi çekmedim bütün tehditlere rağmen. Şimdi bir tanesi bu, bana karşı operasyon yapılmasının. İkincisi de efendim bu Kulp ve Lice olaylarını ilk defa Ahmet Türk Bey, İnsan Hakları Komisyonu Başkanı iken o bölgede resmi ilk meclis heyeti gitmişti incelemeye. E, D H P'den katılanı Diyarbakır'dan geri döndürdü, gönderdiler. Komisyon adına gidiyoruz tabii. İşte ANAP'tan katılanı hiç göndermediler. C H P'den kimseyi göndermediler. Ben gittim. Refahtaydım o zaman. Ee, tabii ben Kürt değilim ve Güneydoğu milletvekili değilim. Yani benim söyleyeceğim sözün etkili olması mümkündü. Olayları inceledik. Dedik, raporumuzu yazdık Ankara'da. Bir bağlayacağım bu meseleyi. Ben dedim ki burada devletin güvenlik güçleri yanlış kullanılıyor. Devletin güvenlik güçleri böyle kullanılırsa, sivil halka karşı kullanılırsa asıl Türkiye'yi bu böler. Yani siz bu halkı itiyorsunuz. Devlet düşmanı haline getiriyorsunuz, Türk düşmanı haline getiriyorsunuz, ordu düşmanı haline getiriyorsunuz. Ben devleti korumaya çalışarak, himaye etmeye çalışarak, yani siz e, halkı devlet düşmanı yapacaksınız bu yanlış politikanızı sürdürürseniz. Bölünmekten korkuyorsanız bu şekilde kullanım bu güvenlik güçlerini asıl o böler, koparır, ayırır, parçalar.
Aylarca kavgası sürdü, komisyon zabıtlarındadır. Raporumuzu geri aldırmak istediler. Ben yedi sekiz ay sürdü bunun kavgası. Ben direndim, raporumu geri almadım. Bu böyledir ve burada yanlış vardır dedim. Bundan dolayı da şu anda D G M'de P K K ile işbirlikçilikten yargılanıyorum. Bir de o var yani. Halbuki ben hayatım <laughs> boyunca yani hiçbir İslamcı örgüt dahil, ben e, müftü, yani imamlık, müftülük falan yap, yapan bir süreçten geldiğim için hiçbir örgütle hiçbir şeyim olmadı benim. Yani şunu söylemek istiyorum.
Olmasında fayda vardır artık bundan sonra demokrasi için.
Hayır hayır yani mesele o değil yani.
Ona geleceğiz.
Yani ben geliyorum yani yani bu anlamda olmadı.
Toparlar mısın Sayın Mezarcı?
Ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi Cumhuriyet diyoruz. Problem Cumhuriyeti değil. Cumhuriyet adı altında diktatörlük yapılmasında. Problem devlet değil. Devlet adı altında eşkıyalık yapılmasında. Yani yani bu anlamda sonuca geldiğimiz zaman ben e, şunu görüyorum. Eğer Türkiye'de demokratik çözüm deniyor. Somutlaştıralım. Nedir demokrasi? İşte millet iradesinin meclisin neyse egemen olmasıysa meclis üstü kurumların kaldırılmasıdır. Ben sayayım o zaman. Anayasa Mahkemesi, D G M, Milli Güvenlik Kurulu kaldırılmalıdır. Yani bu üç kurum kaldırılmadığı sürece bunların altındaki bir meclisin ve hükümetin hiçbir değeri yoktur. Evet. Noterdir. Bu üç kurum kaldırılmalı. Bir de ordu devleti yönetemez ve darbe yapamaz hale getirilmeli. Bunun için de ben bu üç kurum kaldırıldıktan sonra Anayasa Mahkemesi, D G M'ler ve Milli Güvenlik Kurulu, bu meclis üstü kurumlar kaldırıldıktan sonra Genelkurmay'ın Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanması lazım. Ondan sonra Türkiye'nin yedi federatif, yani yedi coğrafi bölgesi esas kabul edilerek federatif bir eyalet yapısına geçilmeli. Hatta mümkünse İstanbul başkent yapılmalı.